Bu mesleği seçmemin nasıl nedeni? Çok hevesliydim. Çok merakım vardı. O yüzden e, kendimi bir anda tabii sınavın içinde buldum. Kazanınca da birkaç yıl e, eğitim aldım. Ondan sonra da vatman olarak on yıldır devam ediyorum. Bir iki bin on dört yılında metroya girdiğimde özel güvenlik görevlisi olarak çalışıyordum. Tabii o mesleğin de bana bir getirisi oldu. Çok güzel silah kullanmayı öğrendim. Benim ilgim metrolaraydı. Burada da sınav açılınca e, direkt sınava girip e, kazandım ve şu an on yıldır e, sürücü olarak devam ediyorum. Karşıdan bakınca tabii şey gibi gözüküyor bizim toplumumuza göre biraz zor. Kadının yapamayacağı e, bir iş gibi gözükebiliyor. Ama içine girdiğin zaman bir de kadın isterse zaten her şeyin üstesinden gelebilir diye düşünüyorum. Yani güzel bir meslek, seviyorum. Her kadının da yapabileceğini, yani insanların ya da bayanların gözlerinin korkmadığı takdirde her işin üstesinden gelebileceğini düşünüyorum işin açığı.